Sevgili öğrenciler merhaba. Bu videoda Spoiler Yayınları'nın 5. sınıf Türkçe Yeni Nesil defterinden Dil Bilgisi konuları başlığına başlıyoruz ve ilk alt başlığımız kök kavramı olacak. İsim kökü ve fiil kökünü birbirinden ayıracağız. Ardından da ek bilgisine yani yapım eklerine giriş yapacağız. Dilerseniz konumuza geçelim. Kök dediğimizde aklımıza neler gelmeli bakalım. Bir sözcüğün anlamlı en küçük parçası o sözcüğün köküdür. Türkçemizde her sözcüğün bir kökü mutlaka vardır. Sözcüğün kökü sözcüğün bütünüyle anlam bağlantısı içinde olmalıdır. Kökü bulmak için anlamlı en küçük parçaya ulaşıncaya kadar tüm ekler çıkarılır. Ancak kök ile kökün ek almış hali arasında anlamsal bir ilişki olduğu asla unutulmamalıdır arkadaşlar. Bakalım baloncu sözcüğünün ekini attığımızda geriye balon sözcüğü kalıyor. Baloncu ve balon sözcükleri arasında anlamsal bir ilişki var. Baloncu ne demek? Balon satan kişi demek. Evet, baloncu sözcüğünün kökünü bal sözcüğü olarak alanlar çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Öğrenci arkadaşlarımızın arasından. Fakat baloncu sözcüğüyle bal sözcüğü arasında anlamsal bir birliktelik var mı? Anlamsal bir ortaklık var mı? Yok. Bu yüzden baloncu sözcüğünün kökü olarak bal sözcüğünü kabul edemeyiz. Bakalım örneklerimize. Aşağıdaki sözcüklerde altı çizili bölümler sözcüğün kökünü göstermektedir dedi. Bakalım renkli sözcüğünün kökü renktir. Sözcük kelimesinin kökü sözdür. Suların kelimesinin kökü sudur. Kitaplık kelimesinin kökü kitaptır. Sevginin kelimesinin kökü sevmektir. Boyacı kelimesinin kökü boyadır. Boşluk kelimesinin kökü de boştur arkadaşlar. Burada bir tren görüyoruz arkadaşlar. Oyun, cak, çı, da, ki eklerimizi gördük. Kökümüze gelen ekleri. Açıklamamız neymiş? Türkçemiz sondan eklemeli bir dildir. Kökten sonra yeni ekler getirilerek sözcüğe anlam kazandırılır. Dilimiz bu yönüyle bir lokomotif ve vagonlarına benzer. Lokomotif ne olabilir? Sözcüğümün kökü olabilir. Ekler de vagonları olabilir. Kazanım kavrama uygulamalarına geldik. Bakalım birincisi neymiş? Aşağıdaki sözcüklerin köklerini bulup altını çiziniz. Sargı sözcüğünün kökü nedir arkadaşlar? Sarmaktır. Yağmurlu sözcüğünün kökü yağmaktır. Birinci sözcüğünün kökü birdir. Yaşlılık sözcüğünün kökü yaştır. Saygılı sözcüğünün kökü saymaktır. Benimsemek sözcüğünün kökü de bendir. Geçelim.
İkinci kazanım kavramı uygulamamıza. Tabloda verilen sözcüklerin köklerini altlarındaki boş bırakılan yerlere yazınız. Bizim sözcüğünün kökü bizdir. Taşlık sözcüğünün kökü taştır. Eskici sözcüğünün kökü eskidir. Tatsız sözcüğünün kökü tattır. Balıkçıya sözcüğünün kökü bal mıdır balık mıdır arkadaşlar? Balıkçıya sözcüğüyle alakalı olan hangisi? Bal mı yoksa balık mı? Tabii ki balık. O yüzden bu sözcüğün kökü de balık olacaktır. Şu şekilde de yazabilirim. Şimdi diğer sayfaya geçebiliriz. Kök nedir? Bunu gördükten sonra arkadaşlar şimdi ek kavramına geçelim. Tek başına anlamı ve görevi bulunmayan, sonuna getirildiğinde sözcükle birlikte çeşitli anlamlar kazanan ve görevler üstlenen ses veya hecelere biz ek adı veriyoruz. Ekler tek başına kullanılamaz. Ekler önlerine kısa çizgi konularak gösterilir. Fiil kökleri de nasıldı arkadaşlar? Mesela yüzmek fiil kökü, sonuna kısa çizgi koyuyordum. Mek ve mak eki getiriyordum. Bakalım ekleri göstermiş burada. C, lık, sız, lı, g gibi. Aşağıdaki kök ve ekleri inceleyelim dedi. Demir kelimesine, köküne c ve ler eki gelmiş arkadaşlar. Gezmek köküne gin ve in eki gelmiş. Bilmek köküne gi ve li eki gelmiş. Aşağıda verilen sözcüklerin kök ve eklerinin nasıl ayrıldığını inceleyiniz dedi. Öğrenciler sözcüğü öğren kısa çizgi, c eki, kısa çizgi, ler eki şeklinde ayrılmış. Sulu sözcüğü de su kökü, kısa çizgi, lu eki olarak ayrılmış. Evlilik sözcüğüne baktığımda ise ev kökü, kısa çizgi li, kısa çizgi lik olarak birbirinden ayrılmıştır. Çekim eklerine bakacak olursak neler göreceğiz bakalım. Ekler çekim ve yapım ekleri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Eklendiği sözcüğün anlamını değiştirmeyen, eklendiği sözcüklere durum, iyelik, çokluk, zaman, kişi gibi anlamlar katan eklere çekim eki denir. Çekim ekleri 6. sınıfta detaylı olarak anlatılacak. 5. sınıf arkadaşlarımız 6. sınıfı beklerlerse meraklarını gidermiş olurlar. Mesela bakalım. Balık sözcüğü bizim kökümüz. Buna lar ekini getirdiğimde sadece çokluk anlamı katmış oluyorum. Değil mi arkadaşlar?
Kelimenin anlamını asla değiştirmiyorum. Demek ki o zaman lar eki bizim çokluk ekimizmiş. Yan taraftaki örneğe baktığımda ev kelimesini görüyorum kök olarak. Ev köküne D ekini getirdiğimde evde bulunulduğu anlamı katıyorum. Yani bulunma hal eki diyeceğim ben buna ileriki yıllarda. Demek ki evde sözcüğündeki D eki sözcüğün anlamını değiştirmiyor. Sadece nerede bulunulduğunu anlatmaya yarıyor diyebilirim. Geldim yapım eklerine. Eklendiği sözcüğe yeni anlamlar katan, sözcüğün türünü değiştirebilen eklere yapım eki denir. Bir sözcüğün aldığı ilk yapım ekiyle oluşan yeni sözcüğe ise gövde adı verilir. Mesela çiçekçi sözcüğüne baktığımda kökü nedir arkadaşlar? Çiçek. İsim köktür. Buna çiğ eki geldiğimde çiçekçi ve çiçek arasında bir anlam ilişkisi var. Güzel, ama çiçek bir bitkiyken çiçekçi bu bitkinin satıldığı yeri ifade eden bir isim. Demek ki çiçek sözcüğü ile çiçekçi sözcüğü birbirinden farklı kelimeler. O zaman buradaki çiğ eki arkadaşlar nedir? Bir yapım ekidir. Ve sözcüğün aldığı ilk yapım ekiyle oluşturduğu kuruma ne diyorum ben? Gövde diyorum. O zaman çiçekçi artık gövde olmuştur. Gözcülük ifadesine geldiğimde ise arkadaşlar göz bir isim köküdür. Buna cü eki geldiğinde gözden gözcü olmuş. İkisi farklı kelimeler, yani kelimenin anlamı değişmiş diyebilirim. O zaman cü burada yapım eki ve ikisinin kurduğu birlikteliğe gövde diyorum. Ayrıca gözcü sözcüğüne de lük yapım eki gelmiştir. Dolayısıyla iki tane yapım eki üst üste gelebiliyor diyorum artık. Ayrıca az önce söylemeyi unuttuğumuz bir nokta var. Sözcüğün köküne mak, mek, mastar ekini eklediğimizde anlamlı bir sözcük oluşuyorsa sözcüğün kökü fiildir. Mak, mek mastarı getirildiğinde anlamsız olan sözcük kökü ise isim kökü olarak adlandırılır. Mesela Türkçe ismine bakalım. Buna mek mastarını getirdim. Türkçe mek anlamlı oldu mu? Olmadı. O zaman Türkçe bir isimmiş. Veya yaz sözcüğüne mak ekini getirdim. Yazmak diyorum. Anlamlı oldu mu? Oldu. O zaman yazmak kökü bir neymiş arkadaşlar? Fiil kökmüş. Güzel. Şimdi kazanım kavrama uygulamalarımıza geçebiliriz. Verilen sözcükleri kök halinde ya da gövde halinde sözcüğün ilk yapım eki almış hali, yani gövdeyi kastediyor, olacak şekilde inceleyip tablodaki uygun bölümleri işaretleyiniz dedi. Şimdi bunun çiçekçi sözcüğüne baktığımda kökü çiçektir. Gövde halinde de çiçekçidir. O zaman çiçekçi bir gövdeymiş.
İkinci sözcüğe baktığımda bahçeli sözcüğünü görüyorum. Bahçe köktür. Li burada yapım ekidir, anlamını değiştirmiştir. O zaman gövdedir. Müzeye baktığımda kök halinde, o zaman kök halinde diyebilirim. Sessiz sözcüğüne baktığımda kökü sestir, yapım eki sizdir. O zaman gövde halindedir diyebilirim. Anahtar sözcüğü kök halindedir, işaretleyeyim. Çocuk sözcüğü kök halindedir, işaretledim. Parmaklık sözcüğünün kökü parmaktır ve buna lık yapım eki gelmiş arkadaşlar. O zaman artık gövde olmuştur diyebilirim. Gece kelimesinin kökü geç olmaktır arkadaşlar. Geçtir. Dolayısıyla e eki ile birlikte gövde haline gelmiştir. O zaman gövdeyi işaretledim. Yoğurtlu sözcüğünün kökü yoğurttur. Lu yapım ekini almıştır. Dolayısıyla gövdedir. Yan tarafa yeşilli kısma baktığımda ise Türkçe sözcüğünü görüyorum. Türkçe sözcüğü arkadaşlar Türk'ten Türkçe olmuştur. Yani bir yapım eki almıştır. Yapım eki aldığı için zaten kesme işaretiyle ayırmıyorum. Dolayısıyla gövde halindedir. Şiir köktür. İşaretledim. Susuzun kökü sudur arkadaşlar. Dolayısıyla gövde halindedir. Yapım eki almıştır. Koşu kelimesinin kökü koşmaktır. U yapım ekidir. Dolayısıyla gövde halindedir. Defter sözcüğünün kökü defterdir yine. Dolayısıyla kök halindedir. Ankaralı sözcüğünün kökü Ankara'dır. L burada yapım ekidir. Dolayısıyla gövde halindedir. Sevgi sözcüğünün kökü sevmektir. G yapım ekidir. Dolayısıyla arkadaşlar gövde halindedir. Yazlık sözcüğünün kökü yaz mevsimidir. Yani yazdır. Buradaki lık yapım ekidir. Dolayısıyla gövde halindedir. Karpuz sözcüğü kök halindedir. Ekine ayrılamaz. Dolayısıyla kök halinde kısmını işaretlemem gerekir. Şimdi geçelim diğer kazanım kavramı uygulamasına. Tablodaki sözcüklerin kökünü bulup örnekteki gibi yazınız. Eylemler sözcüğünün kökü eylemektir arkadaşlar. Zaten eylemek olduğu için kısa çizgi var sonunda. Ben biliyorum ki fiil köklerinin sonuna kısa çizgi konur makmek ekini göstermek için. Rüzgarlı sözcüğünün kökü rüzgardır. Çalıştı sözcüğünün kökü çalışmaktır arkadaşlar. Sonsuz sözcüğünün kökü sondur. Çocukça sözcüğünün kökü çocuktur. Sessiz sözcüğünün kökü sestir. Demek ki diğeri yapım eki. Sınıfta sözcüğünün kökü sınıftır. Bahçede sözcüğünün kökü bahçedir. Çekim sözcüğünün kökü çekmekten gelir arkadaşlar. Çekmek. Onlar sözcüğünün kökü o'dur. Şimdilik sözcüğünün kökü şimdidir. Konuda sözcüğünün kökü konudur. Evet, bu şekilde kazanım kavramı uygulamalarımızın da sonuna gelmiş bulunduk. Değerli arkadaşlar, sizler de bol bol örnekler çözerek bu konuyu pekiştirebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize başarılar dilerim. İyi çalışmalar, sağlıcakla kalın.